Gittim ormandan yana baktım yaprak düştü mü? Gittim ormandan yana baktım yaprak düştü mü? Senin de benim gibi yüreğin tutuştu mu? Senin de benim gibi yüreğin tutuştu mu? Ela kızım ela ela al bu sani gir yola. Oy ne dur senden çektim oldum başıma bela. Ulan ne öyle karıp duruyorsun ya? Gel abi bakayım. Gel bakayım abla gel. Hayrola?
Baba para lazımdı bana.
Ne parası?
Ya arkadaşlar sinemaya gidiyorlar da dediler bana sen de gel. Benim param yok. Şimdi verirsen gideceğim onlarla.
Ne kadar lazım?
on milyon.
Ne? Yedi buçuk milyon mu? Beş milyonu ne yapacağız? İki buçuk milyon neyine yetmez? Al bu bir milyonu, beş yüz bin liraya da geri getir.
Tamam. <laughs> Babamı kandırdım. Halbuki bak beş yüz lazım idi, bir aldım ondan. Haydi.
<laughs> Sahte para vermesem Siba'ya kandıracaktı beni. <laughs>